Burada bir dünya var. Mısır, İngiltere'de, bu İngiltere'de petroller, İran petrolleri üzerindeki İngiltere çok edepsizce bir şey.
Burada büyük bir dünya var.
Yani tam iğrenç bir kapitalist sistem. Sömürü, hisse az veriliyor. İşçilerin durumu çok kötü. Ve bir milli adam çıktı, Musaddık.
Evet.
Yani Musaddık İranlı, aslında Türk asıllı.
Evet.
Türkçesi de çok iyi fakat bu milli bir adam. Hani bazıları söylüyor ya, vay Türk geldi. Türk gelir işte. Türkler Türklüklerini söylerler İran'da fakat o İran'ı biz kurduk. İran bizim malımız derler. İkisi farklı tutum.
Hı.
Bir takım cahil Amerikalılar da zannederler ki biz zaman oraya girersek Bush devrinde bunlar gelip bizi destekleyecek. Ulan siz kimsiniz yani? Hiç şey olacak şey değil. Bunlar sizi desteklemez çünkü bunlar oranın sahibidir deyince o zaman biz yaparız dedi biri.
Hı.
Siz yapamazsınız falanca nedenden dedim yani. Kızdılardı bana, biliyorum, onun için sonra açacağım işi.